Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Bir video sahnesi böyle başlıyor. Teknik direktör, kamera açısı hemen yakın plan. Gözlerinde ateş var, sesi titremiyor, bakışları meydan okuyor. "Bir daha asla Galatasaray'a yenilmeyeceğiz," diyor, salonda sessizlik. Tribünlerde bu sözlerin yankısı haftalarca sürecek bir meydan okuma havası yaratıyor. Alanyaspor'un teknik patronu, Süper Lig'de ezeli rakibi Galatasaray karşısında sanki kırmızı sarı kulübe savaş ilan etmişçe konuştu. Bu çıkış sadece bir motivasyon hamlesi değil, saha içi stratejinin duyurusu, psikolojik üstünlüğü ele geçirme planı. Kamuoyunda sözler mi, sahadaki performans mı kazanacak, tartışması yürüyor. Geçtiğimiz sezon Galatasaray, lig şampiyonluğunu hanesine yazarken büyük farkla zirvede tamamladı. Alanyaspor ise 2025 dönemi için kadro kurulumunda dikkat çeken hamlelerle gelmiş durumda. Teknik ekibin saha içi vizyonu katı. Özellikle defans hattında genç isimlere güven veriyor. Alanyaspor'un değer tablosuna bakıldığında, Steve Mounie'nin forvet bölgesinde takıma ağır bir yük bindiren isimlerden biri olduğu görülüyor. Orta sahada Nicolas Van Wier, sağ bekte Florent Hadergjonaj, sol bekte Baran Moğoltay gibi oyuncular dikkat çekiyor. Kulübün toplam piyasa değeri 27,63 milyon euro seviyesinde. Bu rakam, orta kadro düzeyinde rekabet gücü bulunduğunu gösteriyor. Galatasaray cephesinde ise, Okan Buruk yönetimindeki hazırlıklar tam gaz devam ediyor. Ancak kritik bir eksiklik var. Yıldız forvet Victor Osimhen, sakatlığı dolayısıyla Alanyaspor maçında forma giyemeyecek gibi görünüyor. Bu durum, Galatasaray'ın hücum silahlarından birini sahada hissettirememesi demek. Alanyaspor teknik patronunun meydan okuması bu boşluğu doldurmayı hedefliyor. Teknik direktör söylemlerindeki kararlılık dikkat çekici. "Bir daha Galatasaray'a kaybetmeyeceğiz" ifadesi, camiada statü savunması algısını oluşturuyor. Bu tutum, saha içi mücadelede ekstra bir motivasyon unsuru haline gelebilir. Özellikle Alanyaspor taraftarları için bu sözler umut kaynağı. Takımın sahada daha agresif, daha istekli olacağı sinyali veriliyor. Karşılaşma sahaya yansıyacak tüm gerilimle gelmeli. Galatasaray'ın oyun kurucularını durdurmak, kanat atakları kesmek, baskıyı tetikleyerek rakibi dengesiz hale sokmak. Alanyaspor defansı, Florent Hadergjonaj'ın dinamik çıkışları ve Baran Moğoltay'ın genç enerjisiyle bu yükü taşımaya çalışacak. Orta sahada Van Wier ile Maestro'nun top hakimiyeti sağlama çabası maçın temposunu belirleyecek. Maestro, Alanyaspor'un yeni transferlerinden, Adana Demirspor'dan katıldı ve orta sahaya dinamizm getirmesi bekleniyor.
Yusuf Özdemir, kulübün altyapısından yetişen genç yetenek, hem orta sahada hem kanat varyasyonlarında kullanılabiliyor. Alanyaspor'un savunmasında Ümit Akdağ da önemli bir görev üstleniyor, genciyle tecrübesini birleştiren bir yapı. Galatasaray için bu maç yalnızca 3 puan meselesi değil, şampiyonlukla gelen özgüvenle rakipleri bastırma fırsatı. Ancak Osimhen'in yokluğu, ileri hattaki boşluğu doldurmak adına alternatif oyun planları geliştirilmesini gerektiriyor. Saha içinde Luyindama'nın savunma kurgusu, kanat oyuncularının derinliği ve orta saha pas trafiği maçın kaderini belirleyecek araçlar olarak öne çıkacak. Sahadaki mücadelede oyuncular hem fiziksel sınırları zorlayacak hem psikolojik baskıyla baş etmeye çalışacak. Alanyaspor'un teknik direktörünün sözünü eyleme dönüştürme zamanı geldi. Kameralar sahaya değil, tribünlerin ötesine odaklanacak. Taraftarın nefesi maç boyunca bu meydan okumanın karşılığını bekleyecek. Okurların merak ettiği nokta şu: bu açıklama sadece medya starfı döngüsü müydü, yoksa gerçekten yeni bir efsane başlangıcının işareti mi? Galatasaray, Alanyaspor kapışmasında saha zemininde kazanan değil, sözünü konuşturan taraf zafere uzanacak. Hazırlıklar tamam, silahlar kuşanıldı, asla yenilmemek hedefi sahaya taşınacak. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Alanyaspor'un teknik direktörünün çıkışı, aslında Süper Lig'de yeni bir dönemin kapısını aralıyor gibi. Bu ligde sadece saha içi performans değil, sözlerin ağırlığı da oyunun bir parçası. Bir daha Galatasaray'a yenilmeyeceğiz ifadesi, yalnızca 3 puanlık bir maç için değil, yıllara yayılan bir rekabetin fitilini ateşlemiş durumda. Taraftarlar için bu tür meydan okumalar, karşılaşmayı bir maçtan öte bir prestij savaşına dönüştürüyor. Galatasaray cephesinde bu sözler elbette duymazdan gelinmedi. Okan Buruk'un ekibi, bu açıklamaları ekstra motivasyon olarak yorumladı. Kulüp çevresinden gelen bilgiler, oyuncuların bu sözleri kulüp tesislerinde duvara yazdığı yönünde. Yani bu mücadele, Alanyaspor için olduğu kadar, Galatasaray için de sözünü tutturma karşılaşmasına dönüştü. Sezonun gidişatı düşünüldüğünde, Alanyaspor orta sıralarda güvenli bölgede dururken, Galatasaray zirve mücadelesinde bir kez daha avantajını sürdürmeye çalışıyor. Bu tablo, karşılaşmanın önemini ikiye katlıyor. Çünkü Alanyaspor için Galatasaray'a çelme takmak, lig sıralamasında yukarı tırmanmaktan daha değerli görülebilir. Galatasaray için ise her puan kaybı, şampiyonluk yarışında rakiplerine kapı aralamak demek. Maçın atmosferi şimdiden gerilimi hissedilir bir noktaya getirmiş durumda. Tribünlerin tıklım tıklım dolması bekleniyor.
ALANYASPOR taraftarı, takımlarının bu sözü sahada tutması için baskıyı en yüksek seviyede hissettirecek. Öte yandan Galatasaray taraftarları da deplasman tribününde bu meydan okumaya cevap niteliğinde destek verecek. Futbolun büyüsü tam da burada ortaya çıkıyor. Henüz top ortada bile değilken, sözlerin sahayı şekillendirmesi, beklentilerin tansiyonu arttırması. Bu maç, yalnızca 90 dakikalık bir mücadele değil. Aynı zamanda iki farklı futbol anlayışının, iki farklı camianın karşı karşıya gelmesi anlamını taşıyor. Bir tarafta bütçesi ve yıldızlarıyla Galatasaray, diğer tarafta iddiasını sözle perçinleyen ALANYASPOR. Galatasaray oyuncuları bireysel kalite bakımından daha önde olsa da, Alanyaspor'un taktik disiplinle sahaya çıkması bekleniyor. Özellikle kontra ataklarda Moni'nin bitiriciliği, Hadergjonaj'ın bindirmeleri ve Van Weer'in pas bağlantıları kilit noktalar olabilir. Sarı Kırmızılılar ise, Icardi'nin liderliği ve Kerem Aktürkoğlu'nun hızlı çıkışlarıyla rakibin savunma hattını zorlamaya çalışacak. Karşılaşmanın ardından gündemi belirleyecek olan şey, muhtemelen skor kadar bu sözlerin nasıl karşılık bulduğu olacak. Eğer ALANYASPOR kazanırsa, bu açıklama tarihe geçecek bir kehanet gibi kayda düşecek. Eğer Galatasaray gülen taraf olursa, meydan okumalar boş sözler olarak anılacak. Her iki durumda da Türk futbolunun gündemi uzun süre bu kapışmayla meşgul olacak. Sonuç ne olursa olsun, Alanyaspor'un teknik direktörünün bu çıkışı, Süper Lig'e yeni bir heyecan, yeni bir hikaye kazandırdı. Futbol sadece oynanan oyundan ibaret değil. Aynı zamanda anlatılan hikayelerle, yaratılan efsanelerle büyüyor. Bu hikaye de daha ilk bölümünden itibaren tansiyonu yüksek bir serüven vaat ediyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.